Hanım geldi. Biz zaten alttan bir selamlaştık. Günaydın. Yine bizim bir dış yönler üyesi Meral Hanım kez geldi.
Günaydın.
Blockchain deyince akla gelen kişilerden biri. Değil mi Meral Hanım? Ee, bizim tanışıklığımız da aslında blockchain'le başladı.
Teşekkür. Ya tabii blockchain inanılmaz, evet. Kocaman bir alan.
Ee,
Ben dış ticaretin finansmanı tarafında bir işte damlayım diyeyim.
evet. Ee, önemli bir damlasınız.
Evet.
Bizi hep aydınlatıyorsunuz bu konuda.
Tamam.
Ee, şimdi isterseniz siz bir girizgah yapın. Sonra ben biraz belki sorularla genişletebilirim. Tabii Recep Bey farkındaki birazcık süremiz aştık.
Bence de.
Azıcık sarkacağız ama sorun değil. Sizi dinliyoruz şimdi. Buyurun lütfen.
Ben önce kendimden bahsedeyim. Burada böyle e, iki gündür muhteşem bir e, akış var ve e, fiziksel mal akışına yön veren muhteşem işte e, emektarlar ve insanlar, yöneticiler konuşuyorlar.
Olur.
Ben biraz daha bankacılık e, kökenli bir insanım. Finans dünyasından geliyorum. İlk kariyerime aslında e, şu an Ticaret Bakanlığı, eskiden Dış Ticaret Müsteşarlığı adlı kurumda başladım. Orada üç yıl uzmanlıktan sonra e, bu sefer bankacılık sektörüne geçtim ve uzmanlığım daha çok ticari krediler, tahsis boyutu, ürün yönetimi boyutu ve kariyerimin son yıllarında da bu sefer dış ticaretin finansmanı ve tedarik zinciri finansmanına odaklandım.
Hı hı.
E, ve e, bankadaki bütün çalışmalarımız tüm buradaki kuruluşların yaptığı gibi hep dijitalleşme, daha yalın nasıl olur, sade olur kısmına odaklandığı için de e, ilk dijitalleşme uyguları, uygulamalarını, yani dünyada da hatta Avrupa'da mesela Bank Payment Obligation adlı uygulamanın bayraktarlığını yaptı bankamız. Ee, sonrasında blockchain'i deneyimledik. Tabii bütün bu deneyimler gösterdi ki e, bu alanda yapılacak çok şey var. Ama bunların hepsi sadece el ele olabilir. Ben açıkçası sizleri dinledikçe çok büyük heyecan duyuyorum. Bankacı olmama rağmen lojistik dünyasını tanıyorum. Fakat bunları bir arada el ele tutturmamız lazım.
Tabii.
Bütün hikaye de burada galiba. <laughs> Ne dersin?
Hepsi birbiriyle entegre aslında bütün yapılan işler baktığınızda. Değil mi? Yani sonuçta dış ticaret varsa lojistik var, lojistik dış ticaret varsa banka var, banka yoksa dış ticaretçi bu işten olumsuz etkileniyor.
Evet.
Burada hep süreç konuşuyoruz. Süreçlerin daha iyi olması. Aslında Hande Hanım'ın da biraz önce anlattıklarının hepsi verimlilikle alakalıydı. Dolayısıyla da blockchain'in de verimlilik anlamında yaşamımıza getireceği artılar olduğunu biliyoruz.
Evet.
Evet, lütfen buyurun.
Ee, aynen öyle. Ee, şimdi e, şöyle e, özetlemek gerekirse aslında biz uluslararası ticaret boyutunda baktığımızda üç akışı yönetiyoruz hep beraber. Bunlardan bir tanesi işte mallar akıyor üretimden sonra. Bir diğeri finansman tarafı akıyor. Para akmazsa mallarla birlikte eşit biçimde büyük bir sorun. Ve bir yandan da bilgiler akıyor. Şimdi biz hep böyle e, bütün bu akışları yönetirken e, herhalde bir e, yirmi altı otuz tane de tarafı yönetiyoruz. Şöyle bir düşünürseniz işte gemi taşıyıcılar, lojistikçiler, freight forwarder'lar, alıcının, satıcının kendisi en baş, en ra-, yani rolde, e, muhabir bankalar, e, döküman taşıyıcılar, D H L, T N T gibi, yani bir yandan da bu evrakları taşıtıyoruz.
Hı hı.
E, I C C gibi veya T O B gibi kuruluşlar, her birisi böyle bir şeyler yapıyor ve her birisi de kendi içinde de dijital aslında baktığınızda. Mesela dün bir sigorta firmasıyla inanılmaz güzel bir sohbet yaptım. Evet, yani dijitalleşmişler. Ondan önce mesela bir sizlerle de sohbet yapmıştım. Gümrük konusunda bir, bir proje dijital. Herkes dijital ama bunlar bir araya gelmiyor. Her seferinde veri alışverişi doğrudan yapılmıyor ve bunlar hep P D F gibi kağıtların üstünde dönüyor. E, çünkü yani evet, yani gümrüklerdeki kolaylaştırma çalışmalarını da izlemeye, anlamaya çalışıyorum.
Ne yazık ki öyle.
Orada da çok kıymetli çalışmalar var. Zaten uluslararası düzeyde yapılıyor ama orası da gümrük. Fakat bunun içeride bir sürü parçası var bir araya gelen. E şimdi şöyle düşünmek lazım. Dünya ticareti yirmi beş trilyon doları buldu. Ve biz bu yirmi beş trilyon doları bulan dünya ticaretinin finansman ve sigorta ayağını ciddi biçimde e, interoperable, yani birlikte çalışılmadan kağıtlar üstünde, tırnak içinde sürekli A I ile kağıttan veriye dön, veriden kağıda dön şeklinde böyle e, stoklarda yürütüyoruz. E, bu da büyük bir sorun. Bizim bunları bir yerde bağlamamız lazım. Aslında e-ticaret ve e-ihracat bunu yapmaya başladı bile. B iki B'de de birazcık e, bu tarafı çözmek lazım ama çok da zor bir şey yani. Siz bu evrenin en iyi tanıyan insanlardan birisiniz. Her sektörün kendine ait bir yoğurt yiyişi var. İşte her taşıma şeklinin keza öyle. E, bütün bunları konuşturmak tabii bir sürü şey gerektiriyor. En başta yasalar ve standartlarda mutabakat gibi gözüküyor. Teknoloji çünkü biraz daha hazır sanki blockchain'inden tutun da A P I'lerine kadar.
Doğru.
E, buraya baktığımızda aslında e, işte ta Roma İmparatorluğu'na dayanan mesela Konişmento çok şey bir örnek, iyi bir örnek. Çünkü Konişmento bankacılıkta çok kullanılır. Niye? Kıymetli evrakta transfer edersiniz, evet ciro edersiniz ve mal seyrederken, şimdi malı ürettiniz, birine teslim ettiniz taşısın diye, seyrederken de alıp satabilirsiniz.
Kıymetli evrak.
Tüm bu süreçte malın e, mülkiyeti demeyeyim ama zilyetliğini birine vermeniz lazım. Aslında ta Roma İmparatorluğu'na dayanıyor bunun hikayesi. Çünkü gemilerle işte Mısır'la İtalya arasındaki taşımalar, Avrupa arasındaki taşımalar yapılırken buna ihtiyaç duymuş. Yani kaptana bir şey vereceksin, e, teslim edeceksin, yöneteceksin. Şimdi günümüzde de aslında hala aynı şekilde devam ediyor ve Konişmento biz de akreditif özelinde söylüyorum, özellikle açık hesaplarda biz sadece bankalar olarak para transferine aracılık ediyoruz ama hiç de şey değiliz yani mesela kredi istendiğinde içimiz rahat değil çünkü kredi ticaretin kendisine dahil olamıyor banka. Olsa kredi bacağı çok e, daha e, güzel yürüyecek. Bunun en iyi örneği akreditifte. Neden? Mal fiziksel hareket giderken yanına o bilgiyle birlikte, belgeyle birlikte parayı koyarsınız ve para ödenmesini şarta bağlarsınız. Şart da çok basit aslında. İşte şu tarihte, şu limanda, şu yerden, şu belgelerle bu mal yüklenirse işte ben banka olarak bu ödemeyi yapacağım. Öyle ki ithalatçı batsa bile ben ödemeyi yaparım. Yeter ki kağıtlar, belgeler tam olsun. Şimdi bütün bunları sağlamak için tabii firmalarımız işte akreditif olsun, vesayet mukabili olsun hepsini belgeleri şimdi sizler hazırlıyorsunuz gümrükte A T R'ydi işte ne bileyim gümrük beyannamesiydi, kendisi invoice'unu çıkarıyor, herkes dijital bir şeyler yapıyor ama bankaya geldiğinde bütün bunları kağıt olarak <laughs> vermesi gerekiyor. Ha önden şey verebilir P D F'lerini, biz de incelemeleri yaparız. Bu arada incelemeleri de gözle yapıyoruz. Bu da çok şey e, yani her ne kadar A I şu bu kullansanız bile e, ben, kağıtlarda standart olmadığı için çok sıkıntı. E, günün sonunda para tahsilatı yavaşlıyor. E, üç gün yavaşlasın düşünün. E, mal gelmiş gemi, hatta işte bir örneğini kullanacağım e, bir gümrükçü arkadaşımızın. Mal perşembe günü gemi geliyor ama biz Konişmento'ya pazartesi e, kavuşuyoruz. dört beş gün boyunca e, limanlarda çok ciddi maliyetlere katlanıyor firmalar. Neden? Kağıt hazır değil. E, işte bütün bunlar e, bizi aslında e, ya da dünyayı diyeyim e, bir şöyle bir bakış açısına götürmüş. iki bin on yedi yılında bir model kanun hazırlanıyor. Ben birazcık da bundan bahsedeyim en iyisi. Çünkü bu model kanun işte bu akışlardaki sıkıntıyı görüyor. Yani ticaretin kolaylaştırılmasına dair uluslararası çalışmalar var. Evet, tek pencere de var. Evet, çok güzel de çöz-, çözümler üretiliyor. Yani yeri geliyor birkaç saat içinde malı yurt dışı yapıp ya da yurt içi yapabiliyoruz ama arka stage'de bu şeyleri bağlayamadığımız için tarafları önemli sorunlarla e, karşı karşıya kalındığı için Model Law on Electronic Transferable Records, yani devredilebilir elektronik kayıtlara ilişkin model kanun diye UNCITRAL'ın Birleşmiş Milletler Hukuk Komisyonu oturuyor iki bin on yedi yılında bir kanun taslağı hazırlıyor.
Hı hı.
Burada arka planda aslında e-ticareti sağlayan bin dokuz yüz doksan altılı yıllarda hazırlanan ka-, şey var ve bugün hangi yıldayız işte iki bin yirmi dörde geldik. E-ticaret deli gibi koşuyor diye şu anda anlatıyoruz ya işte.
Evet.
Onun arka planı Birleşmiş Milletler'de ta bin dokuz yüz doksan altılara dayanıyor. Bu kadar zaman sonra bu ilerlemiş. Fakat zannediyorum ki bu iki bin on yedideki Milletler şu anda çok büyük bir ivme kazandı. Bu kanun aslında neyi söylüyor? Yani orada bir öz var. Bu öz nedir? Diyor ki ya ben bir taslak kanun hazırlıyorum ey devletler. Sizin aynı yasal dili konuşuyor olmanız lazım ki Özellikle konşimento devredilebilir evrak olduğu için bill of lading işte veya poliçe, bono gibi bu kıymetli evraklar eğer sizin hukuklarınızda aynı dili kullanırsa biz bunları değiş tokuş yapıp para akışını hızlandırabiliriz. Neyle? Fiziksel mal hareketleriyle birlikte. Ve bu taslak kanun öyle işte mesela bizim meclise geldi, onaylandı, geçsin şeklinde bir şey değil. Bu sadece bir çerçeve hukuki kanun hazırlanmış ve içine de belli koşullar konulmuş. Yani neler olması gerekir ki kağıtla eşlenik olsun kayıtlar. Biz şimdiye kadar hep böyle şeyi konuştuk buralarda. Yani ben de, e, dünya da aynı şeyi konuşuyor. Yani yine bir kağıt kafası var bizde. Neden? İşte standartımız kağıt olduğu için. Kağıdın üstüne belli verileri basıyoruz ve imza kontrolleri ve kimlikleri burada olduğu için. Fakat ben başka bir şeyden bahsediyorum. Birazcık da blok zincir teknolojisinin de aslında e, geri perdede e, en iyi çözümü sunduğu şey bu. Bu da ne? Kayıtları biz değiş tokuş yapalım. Yani belgelerin üstünden kayıt toplamayalım. E zaten ki firmaların içinde kayıt var. Zaten ki siz değerli gümrük e, hizmeti veren firmaların içinde bu e, kayıtlar var. E, biz bunları hem içeride birbirimizle değiştirelim hem de dışarıyla birbiriyle değiştirelim. Bütün tabii bunlar böyle yani çok güzel hikayeleştiriyorum ama arkada politika var, ekonomi var, işte ne bileyim e, o kadar çok hesap kitap var ki bölgesel <laughs> sorunlar var.
Ya aslında tabii devletlerin burada regülasyonları var değil mi? En önemli engel. Yani mesela blockchain'i hep konuşuyoruz.
Evet, evet.
Dış ticaret tarafında işte blockchain platformunda da biliyorsunuz konuştuk defalarca. İyi ama Türkiye Cumhuriyeti'nin Gümrük Ticaret Bakanlığı'nın gümrüklerde blockchain'i uygulamaya, e, kabul etmesi yetmiyor ki.
Evet.
Yani sınırı geçtiğiniz anda diğer ülkenin de buna cevaz vermesi lazım. Aksi takdirde zaten tıkanıyorsunuz, sistem kalıyor.
Aynen.
Çünkü iç ticaretten bahsetmiyoruz burada.
Tam da bu noktada uluslararası bacakların oluşması lazım. Şimdi bunu G yedi görmüş mesela.
Evet.
G yirmi de gördü. G yedi ne yaptı? Dedi ki ben dedi e, söz veriyorum işte önümüzdeki beş yıl içinde, ki bunu iki sene önce söyledi, kanunlarımı değiştireceğim. Bu biraz önce bahsettiğim Birleşmiş Milletler'in kağıda eşlenik olarak hangi belgelerden özellikle bahsediyor? Konişmento, poliçe, bono, havayolu senedi taşıması. Tabii bu ülkeden ülkeye değişir kıymetliliği, yani hukuksal anlamda bahsediyorum. Deniz yolu, gemi yolu, mesela gemi teslim makbuzu, depo makbuzu, depolar büyük bir şey yani sıkıntı. Kargo sigorta belgeleri, deniz sigorta belgeleri, bütün bunları dedi ki ben eğer belli koşullar olursa, yani güvenilirlik ve datanın korunmasından bahsediyorum, kağıda eşlenik kılacağım diyor. Bu arada kağıdı da korkutmamak lazım. Çünkü kağıt ticaretin yani olmazsa olmazı, yani binlerce yılın geleneği. Tutup da kağıdı çöpe attım <laughs> diye bir şey de olamaz. Ama bu koşullar olursa ben kayıtları kağıt gibi görüyorum diye bir çerçeve kurdu. Şimdi devletler işte burada devreye girmeli, girmeye başladı. G yedi dediğiniz Zaten dünya ticaretinin çok büyük bir kısmını, e, yapan, e, e, ülkelerden bahsediyoruz.
Hı.
Ama G yedi yapsa bile bunları yetmiyor Hakan Bey. Kimse çok büyük değil. <laughs> Amerika'da çok büyük değil.
Doğru.
Bunun için işte oyuna, dünya ticaretine bizim şeyleri de katmamız gerekiyor.
Doğru.
Bütün ülkeleri aslında.
Doğru.
Burada G yirmiye indi iş. G yirmi de aynı, e, taahhüdü verdi. Dedi ki ben de yasalarımı uyumlandıracağım. Ve böyle böyle bir kar topu şeyiyle gitmesi lazım. Bu da yetmiyor.
Aslında güzel bir gelişme değil mi? Yani G yirmi dünya ticaretinin önemli bir yüzdesine s-, e, aslında bir anlamda sirayet ediyor, isabet ediyor değil mi? Yani yüzde kırklarına falan, yüzde kırk kırk beşlerine galiba sanıyorum ulaşıyor G yirmide.
E, e, daha fazla olduğunu, yani tam rakamları hatırlayamadım şimdi, daha bile fazla olabilir.
Belki de daha fazla, evet.
Gerçekten daha fazladır.
Güncellemedim.
G yirmiyi de hele içiniz, içine kattığınızda, e, çok fazla. Bir de tabii şöyle bir farkındalık da var. Yani biz aslında KOBİ'leri çok konuşuyoruz ama KOBİ'leri bir türlü, yani ben gençliğimden <laughs> beri hep KOBİ konuşuruz. Nasıl finans sektörüne ve ihracata dahil ederiz diye olmuyor. Çünkü yalın değil. Yani ne kadar uğraşılsa da e, içeriği de dışarıyı da yalın yapmak gerekiyor. İşte tüm bu yasal gelişmeler, tabii bunun side efektleri, yani böyle karşı, yani olumsuz efektleri de olabilir. Alışkanlıkların dışına çıkmak, ne bileyim kayıt ekonomiye fazla girmek, e, senet sepet gibi şeylere girdiğimizde bunların uluslararası değerinin olması, bütün bunlar böyle oturup masada analiz edilmesi lazım. İşte tam da bunun için, e, Ticaret Bakanlığı bir proje açtı, e, Hakan Bey. Size de bahsetmiştim.
Değil, biliyorum. Evet.
Evet, evet. Dedi ki Ticaret Bakanlığı, e, G yirmi, G yedi hepsi bir şeyler yapıyorlar ve burada yani bahsedilen verimlilik rakamları ve, e, uluslararası ticaretin finansmanına katkı rakamları çok büyük. Yani ülkeler özelinde bak, baktıklarında. Biz de ülke, Türkiye Cumhuriyeti de sonuçta uluslararası anlaşmalarla ım, uluslararası ticaretini ve, e, yani gelişimini korumak zorunda olduğuna göre biz de bunun bir, e, analizini, indir-, irdelemesini yapalım dedi. E B R D, Avrupa Kalkınma Yatırım Bankası'yla bir işbirliği içinde bir proje başlattı. E, T üç I, T üç I, e, işte Trade, Teknoloji ve Treasury kelimelerinden birleşen Londra kökenli bir firmanın aynı zamanda ben partneriyim. Ve birlikte orada, e, çünkü Fransa, İngiltere, e, İngiltere'nin Commonwealth bölgesi, e, Afrika bölgesi gibi bir sürü, yani Avrupa ve, e, Uzak Doğu'da dahil olmak üzere bu konuda çalışmalar yapan ekonometrik model anlamında tecrübesi olan bir firma olduğu için biz de bunun yüklenicisi olduk. E, bu proje aslında şunu amaçlıyor. Yani biz Türkiye Cumhuriyeti olarak belli yasalarda değişiklik yaparsak, ki bu yasalar neler olacak o sonraki aşama, e, Ülkenin ticaretine ne kadar katkı sağlarız? Eee, büyümesine ne kadar katkı sağlarız? Vergi boyutu ne olabilir? Ve belki de iç piyasaya yansıması ne olur? Tabii bir de aslında şu boyutu da var, yani dahil olmazsak ne olur kısmı da var. Ya her zaman bir iş, yani bir, bir gelişmeye dahil olmazsak. Şimdi bütün bunları bir araya getirmeye çalışıyoruz. Anket aşamasına geçtik. Interview'ları, işte mülakatları tam, ta-, tamamladık ve inanılmaz keyifliydi benim için. E, çünkü proje liderliğini ben yürütüyorum. E, anket aşamasını da tamamladıktan sonra bu çıktıları önce Ticaret Bakanlığımız, sonra da işte herhalde kamuoyuyla, e, paylaşacağız. Böyle keyifli bir proje içindeyim ve, e, yani gerçekten, e, işin derinine girdikçe, e, burada yapılacak çok, e, böyle kıymetli faaliyetler olduğunu görüyorum.
Ve o faaliyetlerde bol bol görüyor olacağız bundan sonra, değil mi?
Tabii bir de Eee, evet, evet, evet. Çünkü şöyle bir şey var aslında, yani bir analiz yap-, yapıldığında bugün dört milyar belge dolaşıyor. İşte bir buçuk trilyondan fazla bir ticaret finansmanı açığından bahsediliyor KOBİ tarafında yalın olmadığı için. Yetersiz yasalar ve standartların eksikliği. Aslında standartlar var da bir, yani ülkelerin bu konuda anlaşıyor olması lazım ve teknolojik anlaşmaları yapıyor olması lazım. Bütün bunlar şu anda çok böyle, ımm, bizi patinaj yaptırtan diyeyim, e, konular. Bütün bunları çözdüğümüzde işte su-, önümüzdeki, ben artık üç yıl diyorum, beş yıl denmiş raporlarda ama üç yıl içinde bu ticarete dair bilgi akışlarının çok böyle somut, daha kolay akıcı olacağını gö-, gözüküyor yani bu. Çünkü şartlar olgunlaşıyor ve ihtiyaç ortada. E, maliyetleri çok aşağıya çekecek. Bunu firmalarla konuşurken ben de görüyorum. Kimisi şey diyor ya ben zaten dibine kadar hani dijitalleştim, daha ne olacak? Ama konuşmuyor işte şeyle konuş.
Her zaman var.
Var, var.
Bir <unintelligible> tasarruf edilebilecek şeyler var. Meral Hanımcığım yavaş yavaş bağlayalım isterseniz. Hatta o zaman ben şöyle diyeyim mi?
Tamam, tamam. Hatta
Şimdi şöyle bağlayayım size, hem de bir gönderme yaparak bağlayayım. Ee, sizi takip etsin bence dinleyiciler. Çünkü bu konudaki gelişmeleri, Ticaret Bakanlığı ile yaptığınız işbirliklerini tabii ben zaten yakından biliyorum. Tabii bizim dostluğumuz, arkadaşlığımız var sonuçta ama onun ötesinde de güzel işler yapıyorsunuz. Ben de bir bilgi vereyim.
teşekkür
Ürün güvenliği konusunda da şu anda benzer bir çalışma var dijitalleşmeyle ilgili.
Hı hı.
Ben de o çalışmanın içerisindeyim. Ee, ümit ediyorum yakın zamanda biraz daha netleşecek, ortaya çıkacak, ete kemiğe bürünecek. Ama özellikle sizin yürüttüğünüz bu çalışma çok değerli, çok önemli ve, e, blockchain konusundaki gelişmeleri de, e, sonraya bırakıyorum. Bir tane soru sordu bana bir öğrencim.
Olur.
Dedi ki hocam bu blockchain dedi bu kadar dedi zorluyorsunuz hani olsun. E, bugün zaten her şey yürüyor, dış ticarette bir akış, bir problem yok.
<chuckles>
Niye buna ihtiyaç duyuyorsunuz dedi. Ama bu sorunun cevabını ben size başka bir zaman soracağım artık. Çok uzun çünkü.
E,
Aslında zaten anlattınız ama onun içini oldu.
güzel bir soru.
Çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru.
Doğru da bir soru. Ben de hala soruyorum kendime. Hep de soru, yani so-, sora, sorarak zaten bunu buluruz.
Tabii.
Bir tek şey söyleyeceğim.
Lütfen.
Ülkemiz biliyorsunuz bu, e, e, karayolu taşımacılığında çok şey, hub ve önemli bir nokta. E, e, aynı zamanda havayolu taşımacılığında da, bir de demiryolu taşımacılığını da inşallah tamamlayacağız bence. Şimdi buradaki belgeler biliyorsunuz kıymetli evrak niteliğinde değil hukuken. Bunların da devredilebilir olması. Blockchain'den token'a geçiyorum, jetona. Büyük bir değişim yaratacak dünyada. Çünkü bunları siz eğer parçalara bölüp dijital varlık haline getirirseniz, ki Blockchain Türkiye'de buna ilişkin harika bir rapor hazırladık. Bu büyük bir değişimi beraberinde getiriyor. Bununla da ilgili yine UNCITRAL bir proje açtı. Project on Negotiable Cargo diye. Bunları da kıymetli evrak gibi işleme almak için. Bu da küçük bir dipnot olarak sonraki sohbetlerimize bilgi olsun.
Evet. Güzel olur. Ee, belki Recep Bey bu konulara özel e, ayrı bir takım seanslar düzenler. Çok teşekkür ediyoruz Meral Hanım. Ee, sevgili Şengöz, e, bizi aydınlattınız.
Ben de.
Görüşmek dileğiyle, işlerinize de başarılar diyoruz.
İyi yayınlar, hoşça kalınız.
Çok mersi, çok teşekkür.